Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Neml Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. doksan üç ayettir. on sekizinci ayetinde Hazreti Süleyman'ın ordusuna yol veren karıncaların En-Neml zikri geçtiğinden sureye bu ad verilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. birinci ayet. Tahsin. Bu okunanlar, Kur'an'ın ve hakikatleri bildiren apaçık bir kitabın ayetleridir ki, ikinci ayet. İnananlara bir doğru yol rehberi ve müjdedir. Üçüncü ayet. O inananlar namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı eksiksiz verirler, hem de ahirete kesin kes inanırlar. Dördüncü ayet. Ahirete inanmayanlar var ya, onlara kendilerinin kötü işlerini süslü gösterdik. Bu yüzden onlar şaşkınlık ve kalp körlüğü içinde bocalarlar.
İnanmadıkları için dünyaperest, maddeperest olurlar.
Beşinci ayet. İşte onlar için azabın en kötüsü vardır. Ahirette en çok ziyana uğrayacaklar da yine onlardır. Altıncı ayet. Ey Resulüm! Şüphesiz ki sen bu Kur'an'ı her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi Allah katından alıyorsun. Yedinci ayet. Hani Musa gece yolunu şaşırdığında ailesine gerçekten ben bir ateş fark ettim. Ondan size ya yol hakkında bir haber getireyim yahut da parlak bir kor getireyim de ateş yakıp ısınasınız demişti. Sekizinci ayet. Oraya varır varmaz kendisine şöyle seslenildi. Ateşin yanı başında bulunan da, etrafında bulunan da mübarek kılındı. Alemlerin Rabbi Allah, eksiklerden münezzehtir ve şanı yücedir. Dokuzuncu ayet. Ey Musa! Gerçek şu ki, ben mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'ım. Onuncu ayet. Asanı bırak. Musa da asasını yere bıraktı ve onu çevik bir yılan gibi hareket eder halde görünce, dönüp arkasına bakmadan kaçtı. Ey Musa! Korkma! Çünkü ben yanındayım. Huzurumda peygamberler korkmaz. On birinci ayet. Ancak zulmeden hariçtir. Sonra bu zalim bir kötülüğün ardından bir iyiliğe döner, tevbekar olursa, şüphesiz ben çok bağışlayıcı, çok merhamet ediciyim.
on ikinci ayet. Elini koynuna sok da Firavun ve kavmine göstereceğin dokuz ayet, mucize ve delil arasında o kusursuz bembeyaz bir el olarak çıksın. Çünkü onlar yoldan çıkmış bir kavimdir. on üçüncü ayet. Mucizelerimiz bütün parlaklığıyla apaçık onlara gelince, bu apaçık bir sihirdir dediler. on dördüncü ayet. Vicdanları onların doğruluğuna kesin inandığı halde sırf haksızlık ve kibirden dolayı bilerek inkar ettiler. İşte bak o fesatçıların sonu nasıl oldu. on beşinci ayet. Andolsun ki biz Davud'a ve Süleyman'a bir ilim verdik de onlar bizi inanan kullarının birçoğuna üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. on altıncı ayet. Süleyman Davud'a peygamberlik ve idarede mirasçı oldu. Dedi ki, ey insanlar! Bize kuşların dili öğretildi ve bize her şeyden bolca verildi. Şüphesiz ki bu apaçık bir lütfun ta kendisidir. on yedinci ayet. Süleyman'ın cinler, insanlar ve kuşlardan oluşan askerleri toplandı. İşte bunlar onun tarafından düzenli bir şekilde sevk ve idare olunuyorlardı. on sekizinci ayet. Nihayet Karınca Vadisi üzerine geldikleri zaman, beyleri olan bir karınca, ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Süleyman ve ordusu farkında olmadan sizi aman ha ezip telef etmesin, dedi. on dokuzuncu ayet. Süleyman onun sözüne gülercesine tebessüm etti. Ey Rabbim! Bana, anneme ve babama lütfettiğin nimetine şükretmemi ve senin razı olacağın iyi bir iş yapmamı bana ilham et, beni muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi mümin kullarının arasında cennete koy, dedi. yirminci ayet. Süleyman kuşları teftiş ettikten sonra dedi ki, Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? yirmi birinci ayet. Gelince kesin bir delil, makul bir mazeret getirmediği takdirde kesinlikle çetin bir azaba uğratacağım yahut onu keseceğim. yirmi ikinci ayet. Derken çok geçmeden Hüdhüd gelip dedi ki, ben senin bilmediğin bir hakikati öğrendim ve sana Yemen'deki Sebe kavminden doğruluğu kesin bir haber getirdim. yirmi üçüncü ayet. Hakikaten ben orada onlara hükümdarlık yapan bir kadın gördüm. Kendisine bir hükümdara gereken her şey verilmiştir ve onun büyük bir tahtı da vardır. yirmi dördüncü ayet. Onun ve halkının Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerine de şahit oldum. Şeytan onlara yaptıklarını süslemiş de kendilerini hak yoldan alıkoymuş. Bu yüzden onlar doğru yolu bulamıyorlar.
Yahut bu yüzden göklerde ve yerde gizlenen şeyleri ortaya çıkaran ve gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilen Allah'a secde etmeye yol bulamıyorlar diye tercüme edilebilir. Burada yehtedundan sonraki kısım mef'ul mahallindedir. La zaittir.
yirmi beşinci Ayet. Göklerde ve yerde gizlenen yağmur, bitki ve diğer şeyleri ortaya çıkaran, nefislerinin gizlediklerini de, açığa vurduklarını da bilen Allah'a secde etmeleri gerekmez mi?
Veya bir önceki yirmi dördüncü ayete bağlı olarak hem de bu yüzden gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilen Allah'a secde etmiyorlar.
yirmi altıncı Ayet. O Allah ki, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi, sahibidir. yirmi yedinci Ayet. Süleyman da Hüdhüd'e, doğru mu söyledin yoksa yalancılardan mısın bakacağız, dedi. yirmi sekizinci Ayet. Bu mektubumu götür, onu kendilerine bırak. Sonra onlardan biraz uzaklaş da, bak ne yapacak ve ne cevap verecekler. yirmi dokuzuncu Ayet. Hüdhüd mektubu götürüp atınca, Sebe Melikesi Belkıs dedi ki, ey ileri gelenler! Doğrusu bana çok önemli bir mektup bırakıldı. otuz ve otuz birinci Ayet. O, Süleyman'dan gelmektedir. O, Bismillahirrahmanirrahim. Bana karşı gelerek büyüklük taslamayın ve bana Müslümanlar olarak teslim olup gelin, diyor. otuz ikinci Ayet. Ey ileri gelenler! Bana bu işimde bir fikir verin. Siz benim yanımda hazır bulunmadıkça ben hiçbir işi kestirip atacak değilim, dedi. otuz üçüncü Ayet. Dediler ki, biz hem güçlüyüz hem de gerçekten savaşçı bir milletiz. Emir sana aittir. Sen neyi uygun görüp emredeceksen artık bak gör. otuz dördüncü Ayet. Melike genelleme yaparak dedi ki, hiç şüphesiz hükümdarlar bir memlekete girdikleri zaman orayı bozarlar, tahrip ederler. Halkının şereflilerini beş paralık ederler. Bunlar da adet gereği böyle yaparlar.
Çünkü otoritesini kendi saltanat gücünden, heva ve hevesinden alanlar böyle yaparlar.
otuz beşinci Ayet. Ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra da elçiler ne ile dönecek bir bakacağım. otuz altıncı Ayet. Bunun üzerine elçi hediyelerle Süleyman'a gelince, Süleyman dedi ki, bana malla yardım mı ediyorsunuz? Allah'ın bana verdiği nimetler size verdiğinden çok daha iyidir. Fakat siz hediyenizle sevinir, böbürlenirsiniz. otuz yedinci Ayet.
Ey elçi! Hediyelerinle dön onlara. Eğer teslim olup gelmezlerse, andolsun ki onlara asla güç yetiremeyecekleri bir orduyla geliriz ve kendilerini esaretle hor ve hakir olarak oradan çıkarırız. otuz sekizinci Ayet. Sonra Süleyman emrindeki başkanlara, ey ileri gelenler! Onlar bana Müslüman olarak teslim olup gelmeden önce hanginiz onun tahtını bana getirir? Dedi. otuz dokuzuncu Ayet. Cinlerden bir ifrit, kuvvetli bir cin, sen makamından kalkmadan önce ben sana onu getiririm. Benim bunu yapabilecek gücüm ve bu konuda kendime güvenim var, dedi. kırkıncı Ayet. Kendisinde kitaptan bir ilim bulunan kimse olan veziri Asaf bin Berhiya da, gözünü kırpmadan evvel ben onu sana getiririm, dedi. Süleyman onun tahtını yanında yerleşmiş olarak görünce, bu Rabbimin bir lütfudur. Bu da şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni imtihan etmek içindir. Kim şükrederse ancak kendi faydası için şükretmiş olur. Kim de nankörlük yaparsa şüphesiz ki Rabbim zengindir, hiçbir şeyinde noksanlık olmaz. Çok kerem sahibidir, dedi. kırk birinci Ayet. Yine dedi ki, tahtını onun tanıyamayacağı hale getirin, değişiklik yapın. Bakalım tanıyacak mı yoksa tanımayacak mı?
Cinler Melike Belkıs'ı kötüleyerek akli dengesinin bozuk olduğunu söylemişlerdi.
kırk ikinci Ayet. Artık Melike gelince ona, senin tahtın böyle mi? Denildi. O da, sanki bu odur. Zaten bundan önce bize ilim verilmiş, Allah'ın kudretini ve senin peygamberliğini anlamış ve Müslüman olmuştuk, dedi. kırk üçüncü Ayet. Fakat önceleri Allah'tan başka taptığı şeyler, Müslüman olmaktan onu alıkoymuştu. Çünkü o, inkar eden bir kavimdendi. kırk dördüncü Ayet. Ona, köşke gir denildi. Onun avlusunu görünce derin bir su zannetti ve ayaklarını açıp sıvadı. Süleyman, o billurdan döşenip düzeltilmiş bir avludur, dedi. Melike, ey Rabbim, hakikaten ben kendime yazık etmişim. Şimdi Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum, dedi.
Halbuki Hazreti Süleyman yaptırdığı köşkün avlusunu kristalle kapatmış, içine deniz hayvanlarının resimlerini koydurtmuştu. Fakat o bunu fark edemedi, su zannetti. Böylece bir kez daha kendisini acziyet içinde gördü.
kırk beşinci Ayet. Andolsun ki biz Semud kavmine de Allah'a kulluk edin desin diye kardeşleri Salih'i gönderdik. Bir de gördü ki onlar inanan ve inanmayan olarak birbirleriyle çekişen iki grup olmuşlar.
kırk altıncı Ayet. Salih dedi ki, ey kavmim! Niçin iyilikten önce kötülük işleme konusunda aceleci davranıyorsunuz? Allah'tan mağfiret dilemelisiniz ki, bu sayede merhamet olunasınız. kırk yedinci Ayet. Onlar, senden ve seninle beraber olanlardan dolayı uğursuzluğa uğradık dediler. Salih de, sizin uğursuzluğunuz Allah katında amelinize karşılık yazılmıştır. Belki siz çeşitli olaylarla imtihan edilen bir kavimsiniz, dedi. kırk sekizinci Ayet. O Hicr adlı baş şehirde dokuz çetebaşı adam vardı ki, o yerde Allah'a itaate karşı diretip bozgunculuk çıkarırlar. Düzeltmeye uğraşmaz ve iyiliğe yanaşmazlardı.
Nitekim dişi deveyi öldüren de bunların reisiydi.
kırk dokuzuncu Ayet. Onlar bir arada Allah'a and içerek, biz mutlaka ona, Salih'e ve ailesine bir gece baskını yapalım ve onları öldürelim. Sonra da hakkını arayan velisine, Salih ailesinin öldürüldüğünde hazır değildik, görmedik ve biz kesinlikle doğru söyleyen kimseleriz diyelim dediler. ellinci Ayet. Böyle bir tuzak kurdular. Biz de onlar hiç farkında değillerken kendilerini helak eden bir tuzak hazırladık. elli birinci Ayet. İşte bak, tuzaklarının sonucu nasıl oldu? Nasıl onları ve kavimlerini topyekün yok ettik? elli ikinci Ayet. İşte zulümleri yüzünden çöküp ıssız kalan evleri. Hiç şüphesiz bunda bilen bir kavim için elbette bir ibret vardır. elli üçüncü Ayet. İnanıp da küfür ve isyandan sakınanları kurtardık. elli dördüncü Ayet. Lut'u da peygamber olarak gönderdik. Vaktiyle o kavmine demişti ki, siz göz göre göre hala o hayasızlığı yapacak mısınız? elli beşinci Ayet. Gerçekten kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi yaklaşacaksınız? Doğrusu siz ne yaptığını bilmeyen beyinsiz bir kavimsiniz. elli altıncı Ayet. Kavminin cevabı da, Lut ailesini memleketinizden çıkarın. Çünkü onlar temizlik taslayan insanlardır demekten başka bir şey olmadı. elli yedinci Ayet. Biz de onu ve ailesini karısı hariç kurtardık. Onun da geride helak içinde kalanlardan olmasını takdir ettik. elli sekizinci Ayet. Üzerlerine taş halinde bir yağmur yağdırdık. Ne kötüydü uyarıldıkları halde iman edip yola gelmeyenlerin yağmuru. elli dokuzuncu Ayet. Resulüm de ki, hamdolsun Allah'a, selam olsun O'nun seçtiği kul peygamberlerine. Allah mı hayırlı yoksa müşriklerin ortak koştukları Allah yerine kendisine bağlılık gösterdikleri şeyler mi?
altmışıncı Ayet. Gökleri ve yeri yaratıp gökten sizin için su indiren kimdir? İşte biz onunla sizin bir ağacını bile bitiremeyeceğiniz gönül açan güzel bahçeler bitirdik. Allah ile beraber bir tanrı mı var? Hayır. Onlar haktan sapan bir kavimdir. altmış birinci Ayet. Yahut yeryüzünü durulacak bir yer yapan, aralarında ırmaklar meydana getiren, orada köklü ve yüce dağlar var eden ve iki deniz arasına bir perde koyan kimdir? Allah ile beraber bir tanrı mı var? Hayır. Onların çoğu bu gerçekleri bilmezler. altmış ikinci Ayet. Yahut darda kalmışın dua ettiği zaman isteğini karşılayan, kötülüğü, zararı açıp gideren ve sizi yeryüzünde hükümdarlar yapan kimdir? Allah ile beraber bir tanrı mı var? Ne kadar sığ düşünüyorsunuz? altmış üçüncü Ayet. Yahut o kara ve denizin karanlıkları ve tehlikeleri içinde size ilerisi için yol gösteren ve rahmetinin yağmurun öncesinde rüzgarları müjdeci olarak gönderen kimdir? Allah ile beraber bir tanrı mı var? Allah, onların ortak koştukları ilahmış gibi bağlılık gösterdikleri şeylerden çok yücedir.
Müşrikler Allah var derler fakat onun sevgisini ve yetkisini devre dışı bırakıp yerine bir takım eşya ve varlıkları yüceltirler, yücelttikleri varlıkları putlaştırdıklarından onların huzuruna giderler, sevinç, şikayet ve dileklerini onların huzurunda dile getirirlerdi. Böylece onlara tapmış olarak onlar adına güç birliği yaparlardı. İşte Yüce Allah insan ve diğer varlıkları kendi yerine koyanlara bağlanmayı ortak koşma olarak nitelendirmektedir.
altmış dördüncü Ayet. Yahut mahlukatın her birini baştan yaratan, öldükten sonra onu mahşerde diriltip aynen iade edecek olan kimdir? Size gökten ve yerden rızık veren kimdir? Allah ile beraber bir tanrı mı var? De ki, eğer var diyor da doğru söyleyen kimselerseniz delilinizi getirin. altmış beşinci Ayet. De ki, göklerde ve yerde olanlardan hiç kimse gaybı bilmez. Ancak Allah bilir. Dolayısıyla onlar ne zaman dirileceklerini de bilmezler. altmış altıncı Ayet. Fakat ahiret hakkındaki bilgileri gelen peygamberlerle kendilerine hep ulaşmıştır. Ama onlar bu hususta şüphe içindedirler. Hatta onlar bu konuda büsbütün kördürler. altmış yedinci Ayet. İnkar edenler dediler ki, biz ve atalarımız toprak olduktan sonra gerçekten mi diriltilip çıkarılacağız? altmış sekizinci Ayet. Andolsun ki biz de atalarımız da daha önce bununla tehdit edildik. Bu evvelkilerin masallarından başka bir şey değildir.
altmış dokuzuncu Ayet. Resulüm, de ki, yeryüzünde gezip dolaşın da suçluların sonu nasıl olmuştur görün, ibret alın. yetmişinci Ayet. Resulüm, onların inkarlarına karşı üzülme. Sana tuzak kurmalarından dolayı da bir sıkıntı duyma.
Buraya kadarki ayetlerde sadece müşriklerin yanlış inançları eleştirilip çürütülmekle kalınmamış, aynı zamanda inkarcıların iddialarına da cevap verilmiştir. Tabiat olayları üzerinde bu kadar ayrıntılı durulması bu sebepten olmalıdır. İnanmayanların bu olaylar dolayısıyla tefekküre çağrılması söz konusudur.
yetmiş birinci Ayet. İnkarcılar, eğer doğru söyleyen kimselerseniz, bu tehdit günü ne zaman derler. yetmiş ikinci Ayet. De ki, acele olmasını istediğiniz azabın bir kısmı başınıza gelmek üzeredir. yetmiş üçüncü Ayet. Şüphesiz ki Rabbin insanlara karşı yine de lütuf sahibidir. Azabını geciktirir. Fakat onların çoğu şükretmezler. yetmiş dördüncü Ayet. Muhakkak ki Rabbin sinelerinin gizlediklerini de, açığa vurduklarını da elbette bilir. yetmiş beşinci Ayet. Gökte ve yerde gizli hiçbir şey yoktur ki, apaçık bir kitap levh-i mahfuzda olmasın. yetmiş altıncı Ayet. Şüphesiz ki bu Kur'an, İsrailoğullarına hakkında ayrılığa düştükleri şeylerin çoğunu anlatmaktadır. yetmiş yedinci Ayet. Doğrusu O, inananlara doğru yol için bir rehber ve bir rahmettir. yetmiş sekizinci Ayet. Şüphesiz Rabbin, onlar arasında hükmünü verecek, yerine getirecektir. O mutlak galiptir, her şeyi hakkıyla bilendir. yetmiş dokuzuncu Ayet. Resulüm, o halde Allah'a güvenip dayan, çünkü sen apaçık bir gerçek üzeresin. sekseninci Ayet. Şüphesiz sen kalpleri ölmüşlere duyuramazsın. Arkasını dönmüş kaçarlarken o sağırlara da davetini işittiremezsin. seksen birinci Ayet. Sen o kalp gözü körleri sapıklıklarından çevirip doğru yola getirecek de değilsin. Sen ayetlerimize iman edecek kimseden başkasına duyuramazsın. İşte Müslüman olanlar onlardır. seksen ikinci Ayet. Kıyametin kopmasına dair o söz başlarına gelince onlara yerden bir dabbe, garip ve acayip bir canlı çıkarırız ki, o, insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını kendilerine söyleyecektir. Artık tevbe kapısı kapanmış olup, gerçek inananla inanmayan ortaya çıkacaktır. seksen üçüncü Ayet. O gün mahşerde her ümmetten ayetlerimizi yalanlayanları bir grup halinde toplarız.
Artık onlar hepsi bir arada tutuklanıp öylece hesaba sevk edilirler. seksen dördüncü Ayet. Nihayet hesap yerine geldikleri zaman Allah buyurur: Ayetlerimi, evet, onları bir bilgiyle kavrayamadığınız halde körü körüne yalan mı saydınız? Yoksa neydi o yaptığınız? seksen beşinci Ayet. Zulmettiklerinden dolayı hak ettikleri o söz, azap onlar üzerine gerçekleşmiştir. Artık onlar konuşamazlar. seksen altıncı Ayet. Görmediler mi biz içinde dinlenmeleri için geceyi ve çalışıp görmeleri için de gündüzü yarattık. Hiç şüphesiz bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır. seksen yedinci Ayet. Sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri hariç göklerde olanlar ve yerde bulunanların hepsi dehşete kapılırlar. Her biri hor ve hakir olarak boyun büküp ona gelirler.
Kur'an-ı Kerim'de üç çeşit sur üfürülmesinden söz edilir.
seksen sekizinci Ayet. Dağları görür de onları donmuş, hareketsiz ve yerlerinde durur zannedersin. Halbuki onlar bulutların geçmesi gibi geçip gider. Bu, her şeyi sapasağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Şüphesiz O, yaptıklarınızdan hakkıyla haberi olandır.
Burada dağların geçip gitmesinde dünyanın döndüğüne işaret vardır. Şimdi dünya ile birlikte dönüp giden dağlar sura üfürüldüğü gün parçalanıp ufalanacak ve yerlerinden kaybolup gideceklerdir. Diğer yandan levha tektoniği alanında çalışmalarla varılan bilimsel netice kısaca şöyledir. Yer kabuğu magmanın üzerinde yüzmekte olup üzerindeki dağlar ve diğer şeyler hareket halindedir. Bu hareket ortalama yılda bir ya da iki santim olup bu da insanın hissedebileceği bir hız değildir. Fakat jeolojik olarak mühimdir. İşte hareketsiz zannedilen dağların bu yönden de bulutlar gibi hareket ettiğini bilim yeni ispat etmiştir.
seksen dokuzuncu Ayet. Kim Allah'ın huzuruna iyilik ve tevhidle gelirse, ona bu halinden daha hayırlısı vardır. Onlar o günün dehşetli korkusundan emniyettedirler. doksanıncı Ayet. Kim de kötülükle ve şirkle gelirse, yüzleri üstüne ateşe yıkılıp yatırılır. Yaptıklarınızdan başkasıyla mı cezalandırılacaksınız denilir. doksan bir ve doksan ikinci Ayet. De ki, bana ancak kendisini saygıdeğer kıldığı bu şehrin, Mekke'nin Rabbine kulluk etmem ve Kur'an'ı tebliğ için okumam emredildi. Her şey O'nundur ve benim Müslümanlardan olmam emredildi. Artık kim doğru yolu bulursa ancak kendi faydası için o yolu bulmuş olur. Kim de saparsa ona da ben ancak kötülükten ve kötü sonuçtan uyaranlardanım de.
doksan üçüncü ayet. Yine de ki, Allah'a hamdolsun. O, size ayetlerini, kudretinin delillerini gösterecek, siz de onları tanıyacaksınız. Fakat fayda vermeyecektir. Rabbin yaptıklarınızdan gafil değildir.
Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Neml Suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.